Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün biraz videoyu geç çekiyoruz. Saat şu an burada sekize on beş var. Ee, bugün biraz işlerimiz vardı. Bir de hava bugün çok yağmurluydu arkadaşlar. Etrafa görürsünüz zaten, her taraf sırılsıklam. Şimdi Doçka'yı çıkaracağız. Biraz dolaştıracağız. Ee, tekrardan eve geçeceğiz. Doçka burada. İşini yapıyor. Bugün bayağı bir su içti. <laughs> Ağzının şorriği de aktı. Arkadaşlar videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın güzel hava olacak. Yarın sizlere video çıkartarız arkadaşlar. Güzel bir video. Haftaya Doçka yedinci ayına giriyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de sizlerden bir şey söyleyeceğim sizlere. Ee, abonelik sayımız bine, yükle, bine yükseldiği zaman canlı yayında sizlere hikayemizi anlatacağız. Benim aslen kim olduğumu, nereden geldiğimi, nereli olduğumu, İsveç'e nasıl geldiğimi, e, Doçka'yı nasıl sahiplendiğimi, Doçka nereden geldi bize, e, bunları anlatacağız canlı yayında. Tabii bunlar e, kanalımız bin abone olunca açıklayacağız bunu arkadaşlar. Tabii hedeflerimiz var. E, şimdilik iki yüz bin, iki yüz abonemiz var. Allah söyletti iki yüz bin diye, bakın arkadaşlar. iki yüz şu an. Ee, beş yüz. beş yüzde yine bir güzel bir video yapacağız tekrar. Ee, sonra binde canlı yayın yapıp hikayemizi anlatacağız sizlere. Bakalım artık nasıl olacak. Şimdi Doçka'yı suyun öbür tarafına götüreceğim ben. Orada sen yine Doçkanın koşuşuna bakarız. Biraz koşar, rahat etsin. Bugün çünkü çok uzun yürüyüşler yapamadık. Yapamamamızın sebebi de dışarıda çok yağmur vardı. Çok yağmur olunca da çok yağmur olunca da sıkıntı oluyor biraz arkadaşlar. Bakın araba durdu. Bize yol verdi, gördünüz. Aslında biz onların geçmesine izin vermiştik de onlar bize izin verdi. Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi bakın arkadaşlar, bu İsveç'te çok güzel bir şey. Bak şimdi köpek kakasını yapıyor. Buradan poşeti alıyorsun. Bak o bak orada. Alıyorsun. Bunu böyle poşete koyuyorsun. Sonra poşetin böyle ağzını bağlıyorsun. Bunu da sonra götürüp çöpe atıyorsun arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey aslında. Ama bir yandan da e, gübre niyetine de olabilir aslında ama İsveç e, halkı bunu sevmiyor. Zaten yasa da var. Normalde e, şimdi ben bu hayvanı buraya pislesin, e, toplamayayım, arkamdan birisi görsün, beni şikayet etsin, ceza alırım. Güzel kanunlar var arkadaşlar. Yasası, kanunları güzel buranın. Ama biraz da sert. Bazı kanunlar da bakın mesela insanlar atmış çöplerini bir sürü. Köpek boku. Kusura bakmayın, çöpün içini gösterdik ama özür dilerim. Ee, ispat olsun diye gösterdim. Şimdi belki bazıları der yok işte video amaçlı yaptı da falandı fistandı carttı, yan yattı çamura battı demesin diye gösterdik. Bakalım şuraya bir ara yine köpekleri götüreceğiz kayak merkezine. <coughs> Bizim bir arkadaş var, Türkiye'den gelen misafirimiz. Ee, videoda görmüştü. Oraya gitmeyi istiyor. İşte oraya bir götürelim onu bir. Ona da buradan sevgiler olsun. İnşallah onun da her şey istediği gibi olur arkadaşlar. Şena. Şena mannen. Şena şena.
Arkadaşlar saat böyle buranın şu anda insanların ol-, dışarıda olmadığını aldanmayın. Ee, saat şu an burada sekiz. Daha doğrusu sekize on var. sekize beş var belki. Ee, burada böyle arkadaşlar hayat e, altıdan sonra duruyor. Başka. Tabii hayat altıdan sonra durduğu için e, burada böyle e, insanlar fazla dışarıya çıkmıyor. Zaten soğuk hava olduğu için. Bir de şu an yılbaşı da geliyor. Ayrıyeten insanlar daha çok dışarıdalar veya belki tatildeler. Ee, bir de bizim kaldığımız şehir küçük arkadaşlar. Zaten on dört bin nüfusu var. Ee, nüfusu yani şehir de demeyelim, belde mi diyelim artık, kasaba mı? Ama Arboga güzel. Ben seviyorum. Arboga'nın kışı, yazı çok güzel. Ayrı güzel. Tabii kışı biraz soğuk ama biz Karslıyız kardeş. Biz üşümeyiz. Ne oldu? Şimdi üst geçitten geçeceğiz arkadaşlar. Öyle tekrardan öbür tarafa. Hatta isterseniz sizler için bir şehir merkezinden geçebiliriz. Gel Doçka. Çünkü şehir merkezi e, dükkanlar, yani daha doğrusu dükkanlar dedim, şu anda açık olan e, iki tane süpermarketi var. E, onlar da dokuzda kapanıyor. <coughs> Arkamızda var bir tane mesela. O da şimdi onun limit saat sekizde. Eee Gel Doçka. Gel oğlum hadi. Şimdi oraya geçip bakalım. <coughs> Arkadaşlar bir de sizlerden bir ricam var. Ee, yorumlara bildirirseniz sevinirim. Ee, bazı yerlerde mesela konuşmadığım zaman e, doğal normal sessizlik mi olmasını istersiniz, yoksa e, bir videonun arasında mesela o sessizlikte bir müzik mi istersiniz? Onu yorumlara belirtirseniz seviniriz. Havai fişek attılar. Doçka ne oldu oğlum? Ha?
Hadi oğlum gel. Şimdi yılbaşı geliyor diye arkadaşlar. Dur Doçka. Ayağını kaldır oğlum. Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Aferin. Şimdi arkadaşlar yılbaşı geliyor diye ee, şey havai fişekleri atıyorlar. Tabi Arboga Belediyesi bunun için bir kanun çıkarttı. <coughs> Eee belli bir saatler içinde eğer yılbaşında atılmazsa, eğer o saatler dışında atılırsa cezası var. Çünkü e, burada sokak hayvanı olmadığı için bütün hayvanlar e, hepsi çipli, e, hepsi kayıtlı olduğu için evlerinde besliyorlar burada hayvanları ve insanlar hayvanları korkuyor bunlardan ve evin içinde olduğu için bunu görüyorlar. E, bunu gördükleri için de belediyeye şikayette bulundular. Belediyeye şikayette bulundular arkadaşlar. İşte insanlar şimdi e, havai fişeği atmayacaklar veya atanlar da belli bir yerde ve belli bir saat içinde atacaklar. Bakalım nasıl olacak. Herkesin inşallah yılbaşısı güzel geçer. Yeni yılı güzel geçer. Yeni yılınız inşallah hepinizin, daha doğrusu hepimizin güzel geçmesini sağlar. Bize güzellikler getirmesini sağlar. Vatanımızda birlik beraberliğin olmasını sağlar. Barış huzur içinde olmasını sağlar inşallah. Tabi vatanımızda değil, bütün dünyada olmasını isteriz. Yani insanın insanı öldürmesine biraz karşıyız ya. Tabi biraz değil, tam karşıyız. Yani suçsuz yere durduk yere yapılması doğru ama e, hatası affedilemez bazı şeylerin. Tabi savaşta olan hep sivil halk olduğu için arkadaşlar biraz e, biraz değil tam kötü yönü o. Yani sivil halka, çoluğa çocuğa yazık yani. Yoksa tabi bizim memleketimiz yıllar boyunca savaş içinde olduğu için savaş Türk'ün düğünüdür deyip geçiyoruz biz arkadaşlar. Ama yazık. Ölen onca sivil insan oluyor. Yazık. Yaşlı, genç, çoluk, çocuk insan oluyor. Şimdi şurada bir sürü Ukraynalılar geldi arkadaşlar, görseniz. Ee, bazıları savaşın tam içinden geliyor. Suriyeliler mesela. Burada ben çok tanıyorum. Evet arkadaşlar, Arboga'nın çarşısına giriyoruz. Burası Arboga'nın çarşısı.
Burası antikacı arkadaşlar. İşte bakın çarşı burası arkadaşlar. Çarşıda ee, kimse yok. Yani burası kültür evi arkadaşlar. Şurası. Şöyle. Burası da pet shop. Şöyle flaşı kapat. Arkadaşlar yine tekrar söylüyorum. Kanalımız beş yüz olunca, ee, beş yüz aboneliğe ulaşınca kendimizle ilgili kısa bir hikaye anlatacağız. Ee, ve yine bin abonelik olunca da canlı yayında ben ve Doçka canlı yayın karşısında, e, sizlere tamamen aslen gerçek kimliğimizi, nereli olduğumuzu, nereden geldiğimizi, e, Doçka'yı nasıl sahiplendiğimi, İsveç'e nasıl geldiğimi hepsini birer birer canlı yayında sizlere anlatacağız. Sizlerden tek istediğim arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Ee, sevdiklerinizi bizimle tanıştırın arkadaşlar. Onlar da bizleri tanısınlar. İşte burası Arboga'nın çarşısı arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz insan yok. Mükemmel. Görüyorsanız mükemmel. İşte açık olan çarşı. Ah, dükkanların birisi şu bu arkadaşlar. Birisi de bu. Başka da dükkan yok şu an açık olan. Arka taraftan gösterelim burayı. Hiçbir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani aşağıya inip evimize gideceğiz. Arkadaşlar bizden şimdilik bu kadar. Biz eve geldik. Ee, şu kiliseyi görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada kilise var. Şöyle az daha köşeyi geçince göreceksiniz. Ev oranın arkası arkadaşlar. Biz evimize geldik. Ee, güzel bir yürüyüş oldu. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Videolarımıza like ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Burası da Arboga'nın kilisesi arkadaşlar. Büyük kilise.
Aslında size bir gün bunun da içine girip göstermek isterim. Videolarda belirtin arkadaşlar. İçine girip gezmek serbest. Sizleri içine girip gezdirebilirim eğer isterseniz tabii. Videolarda belirtin kendiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok seviyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.